Hoş geldiniz. Hepimizin kalbinde bir yerlerde ruh eşimizin varlığına dair bir his vardır. Peki, ruh eşleri gerçekten kimdir ve onları nasıl bulabiliriz? Birçok kişi ruh eşleri terimini duyduğunda kafası karışabilir. Aslında dünyada her birimiz için birden fazla ruh eşi olabilir. Bir ruh eşi, varoluş öncesi başka bir zamanda ve yerde tanıdığımız bir ruhtur. Onlarla karşılaştığımızda kalbimiz onları sezgisel olarak hatırlar ve derin bir çekim hissederiz. Bir ruh eşiyle karşılaştığınızda kalbiniz hızla atar, avuç içleriniz terler. Onları görmek sizi heyecanlandırır ve ayrı kaldığınızda bir an önce tekrar buluşmak istersiniz. bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana ruh eşleri birbirlerini daha sık buluyor. Neden mi? Çünkü dünyanın enerjisi değişiyor ve bizler içsel olarak kendimizi sevmeye başlıyoruz. Kendinizi gerçekten sevdiğinizde bir ruh eşine hazır olursunuz. Ama unutmayın, kendinizi tam olarak sevmezseniz ruh eşi ilişkisi sizi zorlayabilir. Kendinizi sevmeye başladığınızda kalp çakranız açılır. Bu enerji sakral çakranızı tetikler ve ruh eşinizi çağırırsınız. Ancak enerjinize çekilen herkes ruh eşiniz değildir. Hayat yolculuğunuzda birlikte yürüyeceğiniz doğru kişiyi kendinize çekmek önemlidir. Evrene bir ruh eşi çağrısı yaparken, uyumlu bir ruh eşi istediğinizden emin olun. Bazıları ruh ikizi ister, fakat ruh ikizi sizinle tamamen aynı olan kişidir ve bu herkes için uygun olmayabilir. Başka birinin sizi tamamlamasını beklemeyin. Önce kendinizle bütün olun. Kendinizi tam olarak sevdiğinizde, sevgi dolu ve uyumlu bir ruh eşini hayatınıza çekersiniz. Unutmayın, gerçek aşkı bulmak önce kendinizi sevmekle başlar. Kalbinizin ve ruhunuzun yolculuğunda sevgi rehberiniz olsun. Ruh eşinizi bulmak belki de sandığınızdan daha yakın bir zamanda gerçekleşecektir.